Gelsin ne? Gelsin bakalım. Hadi. Bakın. Çıtır çıtır. Şimdi birazdan sunum için tekrardan beraberiz. Merhabalar sevgili Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Yine güzel bir videoda yine hep birlikteyiz. Bugün hep beraber sosyete mantısı veya yalancı mantı da deniliyor kimi zaman. Bunu yapacağız. Bu tarif isterseniz fırında da yapılabiliyor veya e, tavada e, az bir yağ ile kızartarak, sonuçta yufka e, olduğu için fazla yağ gerek yok, o şekilde yapılıyor. Ben e, tamamen en az minimum az yağla olacak şekilde fırında yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi malzemelerimiz burada iki adet yufka var. Normalde bir adet yufkadan dört tane çıkıyor. Ortalama iki yüz elli gram dana döşten kıymamız var. iki adet soğan, yarım e, tatlı kaşığı biber salçası ve yarım tatlı kaşığı da domates salçası, tuz, karabiber. İlk başta soğanlarımızı doğrayarak lafı daha fazla uzatmadan tarifimize başlayalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, soğanlarımızı da ufak ufak doğradıktan sonra tavamızın altını açıp az bir şey yağımızı ekliyoruz. Ve arkasından da hemen soğanlarımızı göndereceğiz. Hemen ver soğanları. Karıştıralım. Ocağınızın altı fazla açık olmasın. Orta derecede. Soğanlarımız kavrulsun. Renk almaya başladı. Gelsin kıymamız. Bu tarifte ilk soğanı sonra kıymayı atıyoruz. Daha önceki videolarımda bahsetmiş olduğum gibi ilk kıymayı daha sonra da soğanı atmıştık. Sadece bu tarif için bunu yapıyoruz. Sebebi soğanlarımızın daha çok ölüp böreğimizin, daha doğrusu mantımızın içerisinde fazla ağza gelmemesini istiyoruz. İyicene pişmesini ve kavrulmasını sağlayacağız. Ama bunu yakmadan yapacağız. Onun için düşük ısı kullanıyoruz.
Biraz daha bekledikten sonra kıymalarımızı her zamanki gibi yine üstten bastırarak ezeceğiz topaklanmasın diye. Evet, kıymalarımız kendine gelmeye başladı. Bu sırada hemen salçalarımızı ekliyoruz. Arkadaşlar, salçayı kavurmak çok önemli. Çünkü kavuramazsanız yemeğin sası bir tadı olur ve e, kokusunun da çıkmasını sağlamanız gerekiyor. İyicene kavurup hepsini birbirine homojen bir şekilde geçmesini sağlıyoruz. İstemeyenler içine burada salça koymaya da bilir. Ancak içinde de salça olunca inanın çok daha farklı bir lezzet oluyor. Denemeyenler için bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Bizim Adana'da içli köfte yaparlarken içinin iç harcına da salça koyarlar. Yediğiniz zaman yağ böyle elinizin kenarından dirseğinize kadar akması gerekiyor. Bunu da ilerleyen videolarda hep birlikte yine yapacağız ve deneyimleyeceğiz. Şimdi sıra geldi baharatlarını vermeye. Biraz tuz, biraz karabiber ve karıştır. Görüyor musunuz? Her zamanki gibi peynir. Bildiğiniz krem peyniri gibi. Bu neden? Kıymayı doğru bir şekilde, iyi bir şekilde kavurduğunuz anlamına gelir. Hiçbir topaklanma yok ve tamamen yumuşacık. Evet, kıymalarımız kavruldu. Şimdi biraz soğuması için altını kapatıp kenara alıyoruz. Evet, evet arkadaşlar, kıymalarımız da soğudu. Şimdi yufkalarımızı dörde bölerek bu şekilde böyle üçgen şekli çıkartıyoruz. Burada iki kaşığı, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve iki kaşık da yine yemek kaşığı suyumuz var. Çok az bir şey üzerinden şöyle damlatıyoruz. Fazla da yufkamızı ıslatmayacağız, yırtılmaması için. Biraz sürmemiz yeterli. Ve hemen arkasından kıymalarımızı koyuyoruz. Şu uç, uç kısımlarına fazla koymanıza gerek yok. Geniş yerinden sarmaya başlıyoruz hemen.
Evet. Üç kısımlarından hemen şu şekilde yuvarlıyoruz. Klasik tabir gül şeklini veriyoruz. Şu diğer parçayı da bunun altına alıyoruz. Gördünüz mü? Neredeyse tamamen birer lokmalık bunlar. Şimdi bunların hepsini dizeceğiz. yüz yetmiş derecede daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza hemen gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, yağlı kağıdımızın üzerine asker gibi dizdik hepsini. Şimdi deminki karışımımızdan biraz üzerlerine sürüyoruz. Demin de söylediğim gibi yüz yetmiş derecede alt üst fanlı olacak şekilde daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza gönderiyoruz. Evet, şimdi sarımsaklı sosumuz ve yağımız. Yağımızda salça kullanmadım. Isot, pul biber ve tereyağı kullandım. Çünkü mantının içerisine de salça koyduk. Fazla ağır olmasını istemiyoruz. Şimdi müsaadenizle bunu tadacağız. Evet sevgili dostlar, şimdi tadım aşamasına sıra geldi. Benim için kolay, sizin için zor olan kısmı. Şöyle güzel bir lokmayı hak ettik. Müsaadenizle. Tek kelimeyle gerçekten samimi söylüyorum, harika. Siz de yapın. Çoluğunuzla çocuğunuzla hep birlikte evinizde yiyin. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sihirli Mutfak sıfır bir kanalına beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aşağıda yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.